Bunu bir defa ya geliyor gelmekte olan şey o söyleyeyim.
Sonuçta bir model uygulayacaksınız yani.
<laughs> Sayın Cumhurbaşkanımızın gelip o kürsüye çıkışını dan hissediyorsunuz olacakları. Bir şeyler oluyor. Zaten büyük bir özgüvenle gelmiş. Yani lütfen iki kabine toplantısı sonrasındaki söylemlere bakın. Büyük bir özgüvenle gelmiş, inanmış.
Ama inanmış, evet.
Evet, buldum, buldum, buldum. Faiz arttırılmadan bu işlerin olacağını söyleyecek bir edayla geliyor. Büyük bir enerjiyle söylüyor ve biz bekliyoruz. Sözünün bitmesini, sözü bitiyor. Anında telefonlara takır takır şeyler gelmeye başladı. Döviz fiyatları düşüyor.
Düşüyor.
Düşüyor. E, yani o ya düşmesini bekliyoruz.
Siz bekliyor muydunuz yani bunun böyle bu kadar hızlı?
Ama bu kadar hızlı açıkçası ben şeylerdeyim böyle <laughs> falan yerimde duramıyorum. Kıpır kıpır.
<laughs> Ya ertesi günü bekleseydiniz falan.
Ha, hayır, ay, ben şunu yaptım. Ya arkadaşlar biz bir şey yaptık mı? <laughs> Yok efendim. Lan nasıl? Harika. Muhteşem bir şey. Çünkü orada kurumlar yok.
Hayatınızın gecesini yaşadınız.
Hayatım yirmi Aralık büyük